Türkiye'de kadına şiddeti caydırıcı hale getirmek için çeşitli çalışmalara imza atılıyor. Bu çalışmalar kapsamında geliştirilen KADES uygulaması kadına şiddeti önlemede etkin rol oynuyor.
Şiddet görme ihtimaliniz varsa kadın destek uygulaması KADES'le emniyet ve jandarmadan en hızlı şekilde yardım alabilirsiniz. KADES, ihtiyacınız olduğu anda.
İçişleri Bakanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nce hazırlanan uygulama üzerinden Türkiye'de beş yüz binin üzerinde ihbar alındı. Bu rakam Karaman'da dokuz yüz olarak karşımıza çıkıyor.
Hiçbir kadın şiddet, şiddeti hak etmiyor.
Her şey karşılıklı. Döverse döverler.
Evet.
<laughs> Cennet anaların ayaklarının altındaysa bu kadınlara uygulanan şiddet niye?
KADES'e kayıtsız kalmayan Karamanlı kadınlar tek tıkla yardım çağrısı yapılabilen uygulamanın her kadın tarafından kullanılması gerektiğine dikkat çekti.
Her kadının telefonunda aplikasyon olarak indirmesi gereken bir şey.
En azından kurtulma şansı olabilir. Hani e, en azından ölüm gibi bir şey düşünülüyorsa, e, dayak gibi bir şey ola- olduğu zaman en azından e, daha çabuk e, herhalde müdahale edilebilir.
Şahit olduklarım da var. Anında ekipler müdahale ediyor nerede olursanız olun.
Bazı kadınlar tarafından ise kadına yönelik şiddetin önlenmesine yönelik daha etkili adımların atılması gerektiği ifade edildi.
Buna cesaret edemeyecek çok kadın var ülkede ve bastırılmış.
Kadına yönelik şiddeti düşünürsek, eğer çocuk e, alması gereken değerleri alırsa, öğrenirse zaten kadının ne olduğunu anlar, kadının değerini anlar. Yani annenin, babanın, kadının değerini anlayacağı için. Yani nasıl şiddet uygulasın değerini bildiği bir şeye? Nasıl zarar versin?
İçişleri Bakanlığı resmi web sayfasından yapılan açıklamada ise aile içi ve kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamındaki Kadına El Kalkamaz programında üç milyon sekiz yüz altmış altı bin beş yüz seksen dört erkeğin bilgilendirildiği, bir milyon otuz sekiz bin broşürün dağıtıldığı kaydedildi. Yıl sonuna kadar beş milyon erkeğin şiddete karşı bilgilendirilmesinin hedeflendiği belirtilirken, İzleme Merkezi tarafından altı yüz on bir elektronik kelepçe vakasının takip edildiği bilgisine yer verildi. Ayrıca bugüne kadar elektronik kelepçe tedbir kararı takibi altındaki vakalarda cinayet yaşanmadığı da kaydedildi.